DeutschTürk gizemli pazarda dönen para alışverişini ortaya çıkarıyor. Daha önce de geldiğimiz bu sözde pazarda sadece ürünler değil, el altından yapılan para alışverişi de dikkat çekiyor. Gece saat 02. Kapıların açılmasıyla birlikte kalabalık birdenbire hareketleniyor. Herkes telaş içerisinde.
Hadi
Ortalık tam bir kaos. Bir köşede cep telefonu satan biri çıkıyor karşımıza. Satıcı 1500 euroluk telefonu sadece 400 euroya satıyor.
400.
16 Pro Max, ne?
400 ist okay für Sie.
Es ist aber 17er schon rausgekommen.
Komm, Bruder, 400 Euro für Sie, komm. Komm, komm, 400.
Başka bir köşede başka bir satıcı, başka bir ürün. Pazarda gezerken kameralarımıza şok görüntüler yansıyor. Güvenlik görevlileri satıcıları tek tek gezerek el altından para alıyor. Herkesin aklında aynı soru. Burada neler oluyor?
La Kral. Heute hier.